Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef hepimizi üzen bir haberle karşınızdayız. Aydın'ın Efeler ilçesinde 13 yaşındaki bir kız çocuğu evinin bahçesinde asılı halde bulundu. Olayla ilgili Cumhuriyet Savcılığı soruşturma başlattı. Kahreden olay Bayramyeri Mahallesi'nde saat 22.30 sıralarında meydana geldi. 13 yaşındaki AY isimli kız çocuğu henüz bilinmeyen bir nedenle evlerinin bahçesinde asılı halde bulundu. Durumu fark eden yakınları olay 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları kontrollerde küçük kızın hayatını kaybettiğini belirledi. Acı haberi alan AY'nin yakınları sinir krizi geçirirken küçük kızın cansız bedeni ekiplerin gerekli incelemelerinin ardından Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Uygulama ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Cumhuriyet Savcılığı tarafından olayla ilgili ise soruşturma sürüyor. Sevgili izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.